Ülkemizin peyderpey yaşadığı sorunlu süreçlerden biri de olan doğa felaketler nedeniyle hayatını kaybeden gerek sivil toplum örgütlerimizle gerekse kamu görevli vatandaşlarımız derin üzüntü yaratmıştır. Hepsine Allah'tan rahmet diliyoruz. Trabzon'umuzun ve onun kalbi niteliğindeki Ortahisar'ımız bilinen 4000 yıllık tarihi boyunca bir liman şehri olmanın çok ötesinde farklı kültürlerin, medeniyetlerin buluşma ve kaynaşma noktası olmuştur. Trabzon bu özelliğinin beraberinde gerek getirdiği muhteşem mirası sadece korutmakla kalmamış, aynı zamanda kültür ve sanatın her formuna yansıtmayı da başarmış bir kenttir. Deniz medeniyettir. Deniz kültürel üretimin kaynağıdır. Günümüzde denizden koparılmış halde olsa da tarih boyunca denizle kurduğu hayati bağ şekillendirmiştir bu kadim kenti. Karadeniz'in dalgaları gibi coşkulu, zaman zaman hırçın ama hep samimi, derin ve eşsiz bir kültür vardır topraklarda. Trabzon'umuza ülkemizde ve dünyada ayrıcalıklı bir konum kazandıran bu zengin kültürel miras bizlere büyük bir sorumluluk da yüklemektedir. Ortahisar Belediyesi olarak büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti'nin temeli kültürdür sözü ışığında bu mirası yaşatma ve geleceğe aktarma sorumluluğuyla hareket ediyoruz. Belediyeciliği sadece altyapı faaliyetlerinden ve çöp toplama hizmetlerinden ibaret görmüyor, halkçı belediyecilik anlayışıyla her bir vatandaşımızın kültür ve sanata erişimini kolaylaştırmak için yoğun bir çalışma içerisindeyiz. Sadece geçmişi yad etmekle kalmıyor. Kültür sanat etkinliklerinden çalıştaylara ve belgesellere kadar geniş bir alanda üretiyor, paylaşıyor ve yaşatıyoruz. Çünkü biliyoruz ki kültürel mirasımız dilimizi, sanatımızı, geleneklerimizi, yaşam biçimimizi ve bizi biz yapan değerleri kuşaktan kuşağa taşıyan bir köprüdür. Ve bu ortak miras sadece geçmişin izlerini değil, aynı zamanda birlikte yaşama irademizi ve geleceğe dair umutlarımızı da taşır. Bugün atılan adım bu zengin kültürel mirası yarınlara aktaracağı bilinciyle kültür ve sanat faaliyetlerimize ara vermeden devam ediyoruz. Şehir Günleri Trabzon'un Kalbi Ortahisar etkinlikleri de bu çabanın bir parçasıdır. İstanbul Kültür Vakfı'nın Avrupa Birliği desteğiyle yürüttüğü Ortaklaşa programı kapsamında Gola Kültür, Sanat ve Ekoloji Derneği işbirliğiyle hayata geçirdiğimiz Doğu Karadeniz Kültür Ekosistemi Projesi'nin önemli ayaklarından biri olan bu etkinliğe Ortahisar Belediyesi olarak ev sahipliği yapmaktan büyük bir mutluluk ve onur duyuyoruz. Sadece bir şehir değil, bir ruh, bir kimlik, bir bellektir Trabzon. 3 gün boyunca o belleği yeniden canlandıracak, kuşaktan kuşağa aktarılan değerlerimizi bugünün diliyle yeniden anlatacak ve anlayacağız. Her etkinlik bizi farklı bir yolculuğa çıkaracak. Belgesel gösterimlerinde kentimizin 100 yıllık hikayelerine tanıklık edecek, atölyelerde bu kültürü ellerimizle yeniden üretecek ve Trabzon'umuzun sesini daha gür bir şekilde geleceğe taşıyacağız. Kökleri geçmişe uzanan, geleceğe ilham veren kadim şehrimizi ve onun kalbi Ortahisar'ımızı kültür ve sanatla yeniden keşfetmemize imkan sağlayacak bu anlamlı etkinlikte emeği geçenlere yürekten teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Rize ve Artvin'de yaklaşık 20 köyde çalıştık. Çeşitli festivaller düzenledik. Artvin'de Hopa Belediyesi, Trabzon'da Ortahisar Belediyesi, Rize'de de kültür sanatla ilgili en yoğun çalıştığımız için Gola'yı kılavuzu aldık ve bir kültür sanat ekosistemi çalışması sürecini yürüttük. Yürütmeye devam ediyoruz. Bu proje kapsamında bir Ortahisar Belediyesi'nin çağrısıyla kültür politikaları çalıştayı yaptık. Çok başarılı geçti. 6 konu etrafında Ortahisar Belediyesi'nin kültür politikalarına bakmasına aracılık etmeye çalıştık. Ekoturizm, gastronomi, çocuk masası, genç masası, kültürel miras masası masalarımız arasındaydı. Çok güzel bir rapor yayınladık ve Temmuz ayı başında bu rapor bir Ortahisar Belediyesi kültür politikaları metnine dönüşerek meclisten geçti. Belediye Başkanımız Ahmet Kaya bu süreçte daha ilk projeyi anlattığımız andan itibaren kültür, sanat bizim çok önceliğimiz dedi. Projeyi hemen sahiplendi ama bir şartım var dedi. Projenin mutlaka bir ayağını geleneksel köy pazarlarına taşıyacağız ve oradaki üretimleri destekleyeceğiz dedi. Tamamen vizyon ve misyon olarak kendisiyle çok güzel bir çalışma dönemi geçirdik.
Bu buluşma yalnızca bir kültür etkinliği değil, Doğu Karadeniz'in birlikte üretme iradesinin somut bir yansıması olduğunu düşünüyoruz. Kültür dayanışmayla güçlenir diye yola çıktı bu proje. Rize'den Gola Derneği'nin yürütücülüğünde Ortahisar ve Hopa Belediyelerinin ortaklığında hayata geçti. İKSV olarak, İstanbul Kültür Sanat Vakfı olarak biz de Avrupa Birliği desteğiyle gerçekleştirdiğimiz Ortaklaşa programı aracılığıyla bu sürecin hem destekçisi hem de öğreneni olduk. Bundan da büyük bir mutluluk duyuyoruz. Sürecin ilk adımları Borçka'da atıldı, Demir Elma Festivali ile. Bugünse Trabzon'un merkezinde tarihi ve kültürel hafızası çok güçlü Ortahisar'da yeni bir aşamaya ulaştığına inanıyoruz. Doğu Karadeniz'de inanıyorum ki kültür ekosistemini birlikte kuruyoruz. Bu cümleyi özellikle vurgulamak istiyorum çünkü bu sadece bir niyet değil. Bugüne kadar atılmış adımların somut bir ifadesi diye düşünüyorum.
Hopa ve Ortahisar'da düzenlenen çalıştayların, kültür politikaları çalıştaylarının yerelin sesini merkeze alan belgeler ürettiğini görüyoruz. Bu belgelerin belediye meclislerinde onaylandığına tanık oluyoruz. Yani ortak akıl karar mekanizmalarında da yer buluyor. Bu yaklaşımın Türkiye'nin farklı bölgelerine de örnek olabileceğini düşünüyoruz. Hep birlikte bir yerel kültür politikası modeli arayışı içindeyiz. Burada başlayan dalganın Türkiye'de örnek olabileceği konusunda inancımız tam. Şimdi bu deneyimi Ortahisar Belediyesi'nin katkılarıyla hazırlanacak bir yayınla kalıcı hale getirdiğimizi görüyoruz. Böylece hem ortak üretimin hafızası oluşturuluyor burada, hem de başkalarına da ilham bırakıyor olacağız. Önümüzdeki 3 gün boyunca Ortahisar sokaklarında olacağız hep birlikte. Birlikte yürüyeceğiz, birlikte dinleyeceğiz, birlikte düşüneceğiz. Bu şehir festivali, itinayla düzenlenmiş bu etkinlik sadece bir eğlence etkinliği değil malumunuz. Birlikte yaşamanın, birlikte üretmenin, birlikte düşünmenin bir kutlaması diye düşünüyoruz. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Hem şahsım hem de kurumum adına. Ve bu festivalle başlayan ruhun Trabzon'dan tüm Türkiye'ye yayılmasını diliyorum.
Kurtuluş Savaşı'nın önderi ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusunu Trabzonlular limanda coşkun tezahüratlarla karşıladılar. İskeleden meydana çıkan yolun her iki yanını hınca hınç dolduran Trabzonluların sevgi gösterileri muhteşemdi. Arkadaşlar, 5 sene önce ilk kez Samsun'a ayak bastığım zaman bana kalp gücü veren vatandaşlarımın ilk sırasında Trabzonluların bulunduğunu asla unutmayacağım.